Selamünaleyküm canım.
Yapıştır. Oy. Ya Allah.
Hadi bakalım. Çık.
Allah. Kime gitti oğlum o top?
<laughs> Olur olur.
Bu atak fıs birader. <laughs> Gerizekalı buraya at.
<clears throat> Hadi bakayım. Lan dur şunu. Heh. Hey.
Hop.
Allah çık.
Oha oha.
Lan nasıl?
Faul yok mu babuş?
Babu iş bize faul vermiyorlar ki.
Ver o ne yapıyor lan? Bizim adam yine.
Bize penaltı kolay oluyor diye bize vermiyorlar.
Hop.
Biz böyle de yeniyoruz.
Oha be kanka.
Sen Fenerlisin, şampiyon da olamıyorsun.
Isınmadı ısınmadı. Ayağı ısınmadı.
Daha daha çarlar ben ısınma hareketini tam yapamadım herhalde birader.
<laughs> Ay ay. Bizim hocalar fıs birader.
He. Birader bunlar atamıyor ya.
Oğlum benim ses gidiyor mu? Bakayım bir de. Patlamayalım sonra. Gidiyor.
Abi cidden attı pasa bak, kafayı yiyeceğim ya. Al lan.
Tak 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 tak.
İnan ki fıs lan bu.
Ops at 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 at. Ulan atamadı.
Atamaz birader.
Atsınlar da biz de bastıralım.
Allah. Oy.
Oy oğlan ne oldu lan?
Aa oğlum nasıl ya?
Oyun var ya bozuk ha. Adamın aldığı topu vermedi.
Vallahi var ya.
Adamın içinden geçtim gene vermedi birader.
Vallahi adam daha ne yapsın yani.
Ne lan bu bok taktiği mi yapıyor? At bakayım. Oha be kanka.
<clears throat> Oradan gördü.
Ih. Oğlum
Oha.
Oha.
nasıl kafa var bunda?
Adamın kafası çıktı lan. <laughs>
Vallahi at bakayım. Helal.
Şimdi sezon sıfırlandı ya.
Geldim.
Güzel olacak.
Attım. Helal. Geldi.
Bekliyor. Tak. İş.
Oğlum.
Oo.
Oha ata.
Başladı birader. Sezonu sezonu açtık.
Açtık açtık.
Adamın üstüne vurmaya başladı bu. <laughs>
Kanka direkt o ama sen yanlış biliyorsun herhalde.
Dur dur. Ay, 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 ayak alışmadı ayaktır.
Ona alıştık birader artık. Direkt direkt atmıyor. Artık direkt atmıyor.
Ha pardon.
At bakayım nasıl atıyor.
Ya Memo denize gitti geçen, ondan artık direkt vurmuyoruz.
Oo, ne diyorsun?
Ha ben de diyorum neden?
Hop. Oha bile bu adam
Hop.
amına offside'ı bozdu.
Çok direkt istedin.
Bakayım.
Bu maç direkt var.
Yok lan çekecek kaybedecek.
Ben yazıyorum.
Ee?
Aa, Allah'tan o da
Allah'tan
Beklemiyorum beklemiyorum.
beklemiyordu ha.
adamlar da mal.
<laughs>
Oh. Oğlum su içiyordum lan, o, o at istemedim hiç. Oyun alışmış artık.
Ben istedim.
Bana atıyor sürekli. Ee, helal.
İndir.
Attım lan. Ah be.
Ah!
Aldım aldım.
At bakayım. Tek.
Geldi. Çık. Ah be, indiremedim.
Sal bakayım.
Oy.
Sal bakayım sen de. Ulan bir çaba göster be.
Ah be. Aa, Memo yedi. Memo yedi onu. Oğlum adam çok büyük geliyor gözüme Memo.
Ama oyun yemedi.
Adam çünkü iki metre yüz seksen beş milyon kilo. Baksana dönemiyor bile amına.
<laughs> Offside.
Ay offside. At bakayım bu tarafa. Hadi lan oradan. Hocam.
<laughs> Beraber indi yarışa.
Oğlum adam şey oğlum çık lan. Aha. Arayı gör.
İşte lan. Vallahi aa.
Abi o aradan düzgün atsa geçemez onu. Geçemez hadi.
Al gari ya.
At lan. Vay geride. Aa oyun durmadı mı lan?
<chuckles> Animasyonu verdi de durdurmadı.
Çıkmadı çıkmadı.
Ee, benim çar niye dribbling atmadı?
İndir.
Helal.
Zıplama dışarı zıplama modu giriyor ya.
Çık. Gol.
Artık direğe atmıyor. Artık direğe atmıyor.
Abi çok dillendirdiniz direği ama ben ne yapayım ya.
Abicim yeter ya. Memo'ya yazar kanka, Memo'ya yazar.
Oo başladık.
Memo ne zaman direkt dese direkt vuruyorum. Adam ağzını açmasa vurmuyorum işte. <laughs>
Hı. Alıştık birader artık yani. O adam illa her maç bir tane direği var. Oo helal lan Memo.
Of.
Şu ortadaki lava atacaktım.
Ben de ondan gittim de atmadım.
Atmadım. Onlar bizim ak- bizim kadar akıllı değiller.
Demek ki.
Köfte mi?
Açtı oğlum, bunlar hep aynı taktikle.
Bizim taktik işte. <laughs>
Ama hayır.
Bizde çok farklı değil ama.
Ya bizim de çok farklı değil de.
Oha Memo sen bizi mi gömüyorsun bile, ajan mısın?
He, biz yine yapıyoruz bir şeyler oğlum. Adam direkt alıp en arkaya
Ne yapıyor?
Adam mısın Burak?
şişiriyor.
Sen adam mısın? Ne? Ne bu kanka, adamlar iki kalabalık diye.
Kalabalık da iki kişi oynuyor ben onların oyunu, ben anlamadım.
Hmm.
Oha.
Ha.
İndir lan.
Ulan üç kişiyiz burada istiyoruz ya.
Al.
<laughs> Aa. Bas bas alacağız lan, bas lan.
Abi mal bot.
Ah be.
Koy lan ayağını.
Gelse ne olacak?
Bak şimdi o da en aşağı gönderecek.
Hmm.
Çar yürümüyor lan.
Oha.
Belliydi.
Ee, Memo. Helal. Oğlum ben ne ara geldim buraya?
Kaleci. Kaleciyi fokusladı beni bıraktı.
İndirme ya.
Allah nasıl tutuyor lan? At bakayım.
Oğlum sana attım ha onu.
Aha bota geldi lan. Allah offside'e düştük.
Abi ben bu kadar aa.
Pas verdi lan kaleciye adam.
Aa pas verse daha hızlı gider.
Kaçtı kaçtı.
Tuttum onu. Abi tuttuk ya.
Öbür taraf, öbür taraf bozdu offside'ı, şu altı numara.
Offside.
Offside yok mu birader ya?
Gol gol altı altı bozdu.
Aynen.
Mal bu takım ya.
Yer bozdu. Enti bro. Yapacak bir şey yok.
İyi, biz gol yemeden başlayamıyoruz moruk.
Altı ne bu? Altı var.
Geldim.
Oo, Memo yapıştır bakayım.
Son anda çevirdim, Memo sağdaymış.
Aa.
İte kaka al. Anti anti kanka anti.
Başladık be.
İkinci yarı, ikinci yarı.
Beşinci.
İlk yarı ben mi başladım oyuna?
Ha.
Aha.
Ha.
Onlar başladı ama. İyi.
Evet. Beşinci klasmana düştük ya, ondan öyle oldu kanka.
Alt, alttaydım ya.
Yoksa öyle olmaz.
Oh!
Abi nasıl ya?
Gol gol. Bitirme bitirme, kullandır.
Al.
Çık! Aa, zıplatmadı.
Memo. Abi nasıl adamın üstüne düştü lan? İndir lan. Hocam ya.
Ya kramponu az bas az. Yere az basın.
Bu kramponlar sayıda birader, o kadar paramız yok
Niye lan?
<laughs>
alacak.
Geldim.
Bekliyorum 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 bekliyorum.
At.
Yapıştır adam bu koşmadan koşayım. Hadi lan.
Attım oğlum, durun. Bir altta battım, bir baktım geldim.
A F K iken atalım.
Çat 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 çat.
Ah.
Ulan onun ne işi var burada ya?
Yine sol yukarıya çıkalım.
Mutlu yıllar sevgilim.
Hadi lan oradan. Mal ya.
Vallahi ya. Ha ben taçı gene unuttum sarıyı almayı ya.
Hoppala. Memo çok unutkansın. Offside offside.
Offside değil mi kanka ya?
Ulan yine mi Mendes ya da altı bozdu ya.
Ne bozuyor birader?
Ya Mendes ya altı.
Hızlı oyna, hızlı oyna. Hızlı elden çıkar kanka. Oha. Memo yanımda dur.
Ver kaç Memo, ver kaçla.
Helal.
Çık.
Hadi lan oradan.
Birader.
Sezonu açtık bile çık açtık.
Sezonu açtık. Aynen öyle. Yeni sezon.
Oh üstüm soda.
Bismillahirrahmanirrahim deseydim.
Ya, vira bismillah birader.
<laughs>
Oh.
Kaleci tutmasın diye de önünde sektirtiyor topu.
Vallahi Mesut Özil misin sen ya?
<laughs>
Özil wants it back. Mesut Özil!
Uy! Ulan lan De Bruyne gibi adam, adamda De Bruyne görüşü var birader.
Kanka bu adamlar bunu yemiyor. Yani.
O bile yeter.
Eyvallah kral.
Oy. Oy. <laughs>
<laughs> At önüme.
Şımardı. Maximin gibi şımardı.
Ne yapıyor oğlum bu? Ana ben karakteri Tarık Mengüç yapacaktım.
İstemedim ha.
Yine unuttum.
Ulan beş maçtır yapamadım ya.
Ha bu maç bu, bugün komple çıkarken yapayım bari.
Onda da var kanka ondan.
At bakayım.
Kafalar ortak ya da ondan.
<laughs> Aldım.
Salağa bak ya.
Ah be.
<laughs>
Şakşuka. Şakşuka. Allah gol o.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi
Gol o.
Hoppa.
iş yapıp iyi para kaldıralım.
Ne yapayım birader?
dokuz ay İstanbul, üç Bodrum'da, çekem neredesin oradan aldıralım.
Oy.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Hadi.
İkinci her yeri tutacak.
üç ay İstanbul, dokuz Bodrum'da, çekem neredesin oradan aldıralım.
Aynen öyle. Buradan ne susturacağız.
Yalnız kanka ben de yani al da at demişim, daha ne yapayım?
Biat edildi.
Vallahi billahi kalçadan aldım ben de vuruşu. Bak kalçadan alıyorum.
<laughs> Tsubasa.
İyi taksi tutsan yüz metre. Net.
Valla.
yüz metre ne yüz lira.
yüz metre diyor. Ulan bu <laughs> kaleden kaleye yüz metre kurtarır.
yüz lira diyecektim.
Aa kara basmadı. Ha kalça güzel olunca iyi vuruyor.
Oo, ne oluyor lan?
Hayda. Memo birazdan çift çift.
Memo, Memo her gün çöp çitiliyor birader.
Oğlum ne lan bu Van Dijk gibi kaydı. Aha.
Ha. İndir lan.
Ah lan.
Oğlum köfte. Biz akıllanamadı bizim takım ya.
Birader Allah'tan.
Onunu.
Aa gol zannettim.
Ananı. Oo.
Geldim.
Ben de bu. <laughs> Düşürdüm adamı. Oyna lan. Abi ya bu çocuk adam hamile bırakacak beni yakında.
Faul yok mu hocam? Adamın üstüne bindi ya.
Hadi lan.
Ya vay eşek.
Ma oğlum nasıl o kadar kötü vurabildi lan şutu?
Bunlar yeni mi başladı? Ne yaptı anlamadım. Ben istemedim lan.
Niye? Hı. Abi bizim bir de bizim defansa bakar mısın?
Vallahi.
Yılmaz sende o kanka. <laughs> Zort.
Şu dışarı tutayım ben de.
Aha. Yuh.
Bunu tövbe yarabbim tövbe.
Ararıydı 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 ararıydı.
<laughs>
Müthişti.
Haydi lan.
Hadi. Ne yapıyor bu? Sol! Abi. Ya hızını alamadı.
Kay lan.
Bizde bizde.
İyi lan Mendes. Memo indir adama. Oğlum kime?
Oğlum kime indiriyor?
<laughs> Oğlum bizim adama lan, karşı adama değil.
Hayvana bak.
Pardon.
Adama detay vermeyi unuttuk.
İnfo ver.
İndir adama deyince.
Az ki hayır.
<laughs>
Ha. Aha.
Tık.
Ha?
Ah.
Oğlum niye almıyor bizim botlar? Al lan Memo. Bir, aa fıs lan bu.
Memo bu yakalasa adamı indirecek.
Dışarı attı zaten.
Top almayacak ki. Baksana adama.
Hmm. Şuradan bir kontra. Yapıştırır benim kankam. Memo sen de. İyi.
Vallahi indirdi. Tek. Ulan botu attı. Oğlum bot ne biçim de al, al, offside offside lan oğlum offside.
Arif offside.
Abi. Ya en başta istiyorum. Ya bu botun mallığına bak, geri çekildim orada ama offside oldu yine.
Oğlum ben oğlum ben nasıl fokuslandım?
Oturmalı şaka mı?
Ya belli bu oyun ya berabere bitecek ya da yenileceğiz. Baksana kanka oynatmıyor bizi. İndirdim.
Ah.
Allah ver ver, çok sinirliyim.
Oğlum adama verme, bize ver. <laughs> Şu detayları unutmayın.
Oğlum gör şunları ya <laughs> hocam bak. Yaptığını görmüyor musun bana?
Orası ne oldu lan, indiren indirene.
Adam Oğlum adam beni indirdi, yerde top olarak sektiriyor.
Bowling.
Üh! Oğlum.
Adam oradan bile vurmaya çalışıyor.
<laughs> Vurmadım.
Hayır.
Ayak.
Bench.
Benim kare kare müdahale kare şut da kare, ondan öyle oldu.
Fokusladı adamı.
Onun top nasıl bana geldi lan oradan?
Aynen hep güzel pas atıyorum ha.
Abi yeter ya.
Oo!
Ver lan top sende. Abi.
Gel lan buraya.
Oo, çok dövdüler bugün beni Memo. İntikamımı al.
Evet, gerekeni yaptım ben az önce ama.
Abi bilmiyorum ki bu.
Hadi lan oradan power vurmayı da deniyor bir de. Sen normal vur da.
He, mal çünkü.
Bak bak nasıl oyun açıyorum görüyor musun?
Ah be. Bunları ilk maç okumak lazım, denemek lazım.
Dakika seksen dört.
Olmaz da.
Gol.
Helal lan Memo.
Oy. Memo hayati müdahale. Doktorda yok bu müdahale.
Müdahaleye koydum da kaleciye pas verdi. Niye öyle yaptı?
Ay.
Bizim <laughs>
Ver ver ver.
Top, top bizde. Çek!
Oğlum gol diye sevinmeye gidiyordum ben.
Oha! Vallahi ya o kadar uçtuk ama.
Kalenin yerini mi oynatmışlar, ne yap?
<laughs> Allah sanki öyle bir şey olmuş.
Oğlum.
Ben öyle bir şey var yani, sezdim. O ne kanka, üstümden atlıyor.
Lan!
Bot bassana. Bot niye basmıyor? Kapatın lan onu. Helal lan Memo. Oyna lan, oyna lan.
Lan Memo!
Lan yanındakini at.
Oğlum bota ver. Lan bota verdim geri vermedi.
Eyvah. Eyvah Memo kay.
Eyvah eyvah.
Memo sağına soluna birine kay.
Memo yer Memo yer. İyi bilen.
Onunu dakika doksan.
Ne oldu ya?
Ya yine araya yaptı bir şeyler gördüm ben orada.
<laughs> Oğlum bana atıyor.
Kaydım haydi defansı.
Allah Allah hayırdır niye bana atıyor bu?
Oğlum bu adam bana bugün oyun oynattırmadı lan.
Beyler yemeyin.
Ee, doksan artı iki.
Aa, Allah yedik galiba bir tık.
Hadi lan oradan.
Vallahi oynadım tek. Sen de. Tak. İndirdim, bitirme lan hoca. Hoca bitirme lan.
Yemedi hoca sıradaki.
Gol yedik.
Dur la videoyu yeni başlattık.
Aldım aldım oğlum. Ver lan! Versene oğlum.
Geldim. Sen hala solda mısın?
Aha.
Tamam.
Bunlar Leverkusen bizim eski takım. Bizi kovdular takımdan. Şimdi intikam alma zamanı.
Biz Leverkusen olduk mu lan?
Olduk tabii oğlum, manyak.
Olduk olduk.
Liverpool, Leverkusen. Ondan sonra Milan olduk galiba ama Milan'ı burada mı olduk bilmiyorum.
Aynen. Sonra baba dedik Dortmund bizim kanımıza işlemiş.
Allah sinirlendim.
Sonra böyle neyse.
Hop hop.
O ne kanka ya, o ne ya? Bunlar ne yapıyor?
Biri de linkleri gitti birinin.
Ne bileyim ben.
<laughs> Atak bitti atak.
Senin Allah belanı versin senin. Abi sürme şu adamları, verin artık bana.
Ya ben. Lan kaleciye verme amına koyduğumun.
Sakatlığı nedeniyle oyun alanının dış.
Ya abi ya atak gitti ya.
Aa nereden çıktı lan o? Hadi lan oradan. Ah be.
Bas lan bas lan mal herif. Sol. Abi herife bakar mısın ya?
Oha.
O ne kanka, yetişir mi ona?
<laughs> Bir zahmet flash değilse. Oy. Oh be. Şu adam ikidir bak çıkıyor şuradan.
Ah!
Hiçbir şey yok.
Ya bu sarı kart mı verdin oğlum?
Ne var ya?
Bak oğlum dört tane önünde abi dur ya, Allah Allah.
Oy hocam ne var ya, Allah Allah ya. Çekil sen. Ya ne var hocam ya? Allah adama sarı kart veriyorsun.
Adama bak birader.
<laughs> Böyle bir şey olabilir mi kardeşim ya?
<laughs> Bu ne kanka, ne yaptım ben? Harbi ne yaptım ben bilmiyorum. Ver lan.
Ben de bilmiyorum ne yaptığını. Şöyle verelim. Ah be, nasıl o kadar gitti lan o?
Yemedim. Alsana lan. Cidden mal bak. Aldığı yere bak.
Aman aman.
Kaymıyorum da adam içimizden geçiyor. Ben bunu ne yapayım bunu adama?
İşte.
O ne kanka?
Bak ikidir böyle orta açık kale kafası oluyor. Dönüyor top.
Vallahi gol olacak yani.
Kaleci yiyecek öyle bir tane.
Ya bir kontrol et. Beni delirtmeyin. <laughs>
Aha. Vallahi attı.
Ya çüş birader, çüş, biraz yavaş at ya.
Oha.
Bizim bot nereye gidiyor?
<laughs> Peşliyoruz hadi. Ee.
Ters.
İndirdi. Bir daha. Zınk. Bir daha. Aa, elli hoca, elli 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 elli.
Ya aldım.
Dokun.
Vur.
Zınk. Abi imkanı yok bak.
Abi nasıl nasıl?
İmkanı yok. Abi yok yani o kadar çevirmedim, o anlamda imkanı yok. Çevirsem aha faul vermedi lan.
Lan bas lan bas lan. Memo nerede? Ayağıma dolanmakla meşgul.
Sabote ediyor adamı. İndirdim. Ah.
İndir lan. Yapıştır içeriye.
Hmm. Aha.
Ben düşürdüm kanka orada.
Lan bana sektiriyor, bana sektiriyor.
Bu maç bir ortada geçecek gibi.
Ya hiç.
Ne oldu lan? Ya
Kanka yürüdüm yürüdüm koştum üstüne.
Hiçbir şey
Lan onu al, onu al, onu al.
Demir. Aa, Türk lan bunlar.
Türk değil la, Türk mü?
Türk Türk adamın ismi Demir.
Neydi?
Demir Demir.
Ha.
Demir Akok mu öyle bir şey.
Lan Memo bir kontrol et la.
Bunlara kaybetmek.
Presi kanka üç lan.
Aldım aldım.
Kes bunu ya. Lan oğlum sen var ya nerede ne yapacağını hiç bilmiyorsun.
Oğlum.
Lan ana attım lan.
Havadan atsana Memo.
Aha. Sakin.
Ya Arif attım.
<laughs> Abi sen var ya beni delirtiyorsun ya.
Anti anti olur. Oh. Ama koşsana lan.
Dur lan elimi siliyordum, elim terledi.
Aha.
Allah yanlışlıkla yaptım.
Aa. <laughs> Anti anti.
Havadan atacaktım da.
Hiçbir şey yok. Aa abi.
At lan.
Bitmedi mi daha avantaj ya?
Atmıyor atmıyor.
beş saat avantaj oynuyoruz. Hadi lan.
Vur vur vur. Sakin.
Sakin sakin. Oğlum vur artık. He.
Gol direkt! Thomas Partey direkt! Thomas Partey! Direği kırdı.
Umarım e, futbolda direkler kaldırılır.
Ya.
Ben bu oyunu imkanı yok, daha da oynamam bak. Şu şutum gol. <laughs>
Oha ya.
Bağırmayacağım tamam. Adam hala gülmekten oynayamıyor. Ya gel şuraya. İn, oğlum nereye indirdin? Ne var? Adamın nefesi gitti, nefesi. Of of.
Abi şans hiç yok ya. Bu, bu böyle şansın üstüne bir de botlarla uğraşıyoruz ya.
Girmiyor girmiyor.
Abi böyle bir şans yok ya.
Lan oğlum bak burada bitirme ya.
Bak bitirdi bitirdi, bir de bitirdi ya. Bir de bitirdi şurada. Yani bu takım bize haram olmuş.
Aha.
Ne?
Oğlum vur kafanı, vur vur şunu topa kafa at. <laughs> Ben sana kafa atacağım şimdi.
<laughs> Vurdum.
Oha!
Ya gülmekle meşgulüm bir dur ya.
Bu ne yapıyor oğlum?
Oo! Full full. Oğlum.
Oo ne yaptı? Niye topu bıraktı?
Oyun oyun oyunlar da bozuldu şu an.
İn artık.
Abi çok kötüyüm ya.
Memo koş, Memo koş. Çık oğlum ayağımın altından. La havle. <laughs> Vurun lan kafasına kafasına.
İndir lan. Hiçbir şey yok, offside.
Offside, offside.
Abi çok kötüyüm ben ya.
Aa.
Bittim şu anda. Oyun oynayamıyorum.
<clears throat> At artık.
At lan adama. Heh. <laughs> Sen ne yaptın?
Birader herkesin kafası şu an radyasyonlu. Vallahi var, tek boynuzlu hayvana dönüşeceğim birazdan.
Kafayı yedik ya. O, o, oyun var ya.
<laughs>
Yok yok.
Gülmekten ateşim çıktı.
Lan vur şuna vur. Heh.
Adam akıllı ya. Atak yapabildik, hiçbir şey yok ya.
Gülmekten yeminle ateşim çıktı.
Lan oğlum.
Aldı.
Ah, ah.
İndirdi, indirdi, indirdi. Lan oğlum.
Abi yok yok, bu takım mal.
<laughs> Bunların da I Q seviyesi düşüyor herhalde. Birader baksana.
He, bizim gibi onlar da.
<laughs>
beş saatte gol atacağız sıfır sıfırda.
Ama atacaklar yani. Adamlar kalabalık çünkü.
Evet. İndirdim, indirdim, indirdim.
Abicim buradayım.
Buradayım ve buradayım. Buradayım.
Ah, Atayı bek.
<gasps> Abi sağ köşe vursana.
Oğlum adamı.
Kalecinin sağına değil, kalecinin soluna vursana. Gol. Çık. Ah.
Ah.
Dur artık yeminimi bozdum, dikeliyorum, yeter ya.
Kendini.
Hala gülüyorum ben.
Yeter yeter, yanaklarım ağrıdı.
Oğlum götü vardı benim gülmekten hep yaraklarına.
Dur dur, ben de dikleştim şimdi.
Aldım. Abi yok, içinden geçiyor. Çarptı bizimkine.
Kale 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 kale. İndir adamı, indir adamı, indirdi.
İkinci.